Günaydın, günaydın, günaydın. New Orleans'ta öyle bir yerlerde yürüyorum ben. Ee, şeye geldim. Biraz geç saat dört buçuk beş civarı falan. Uyudum çünkü çok güzel uyudum. Çok güzel oldu. Easy Rider'ın rotasını yaptık ya biz aşağı yukarı. Onlar da New Orleans'ta bitiriyordu. Easy Rider filminde e, birkaç kadınla tanıştıktan sonra şey var. Bir mezarlığa gelip mezarlıkta asit yapıyorlar, uyuşturucu yapıyorlar. O mezarlığın içinde böyle çok acayip bir kafa yaşıyorlar. Dedim ki o mezarlığa ben bir geleyim. O sahnenin çekildiği yere. O yüzden mezarlığa geldim şu an. Bu yani. Şimdi mezarlık bu duvarın arkasında da bakayım içeri girişi nerede? Ne değil? Mezarlık çok önemli bir mezarlıkmış normalde de benim de bir fikrim yok yani mezarlık ne kadar. Mezarlık yani. Mezarlığın önemi içinde yatan adamların önemi kadar aslında. Burada da kesin ünlü münlü bir şeyler vardır ama ben bilmiyorum. Ben o sahnenin çekildiği yere gitmek istiyorum sadece. Oraya onu yaşamak istiyorum. Adamlar mezarlığı kapamış ya. dokuzdan ikiye kadar diyor. Gezdin gezdin. Onda yirmi dolarmış girişi mezarlığın. O mezar... Hadi benim dedem burada yatıyor. Ben geleceğim, her girdiğimde yirmi dolar mı vereceğim dedemi Fatiha okumaya? Böyle şey oluyor da. <laughs> Ne abi? Kitlemişler burayı da. Boşu boşuna mezarlığa geldik. Burası böyle bir yer. Saint Louis mezarlığı No bir. Çok ünlü mezarlık gerçekten. Şöyle bir bakın, değişik. Ben sizi uzatayım. Ya işte nasıl bir şey görünüyor bilmiyorum. O zaman ben ne yapayım? Bir yere gideyim. Yürüyeyim şuraya doğru. Yani içine giremesek de işte girmesek de yatmasak da o mezarlık bizim <laughs> mezarlığımızdı. La la la. Üzüldüm ya içeri giremedim ve ben ne bileyim açık olur dedim, mezarlık dedim. dörtte beşte dedim. Niye kapansın ki? Adam bir de yirmi dolarmış içeri. Gezdiriyorlarmış ama turlu rehberle beraber geziyorsun içeride. Ondan sonra o sana anlatıyor. Burada bu ölmüş. Burada bu buranın mezarlıklarının ilginç bir yanı varmış. Yerden yüksek oluyormuş hep şeylere karşı. E, sellere karşı. Böyle altı fit sekiz fit yukarıda yapıyorlarmış mezarlıkları. Ben neredeyim bir fikrim de yok. Sanırım bu French Quarter denen yere yakınım. O yüzden oraya doğru yürüyorum. Saint Louis mezarlığına giremedim. O zaman Saint Louis Katedrali'ne gidiyorum. Sıp tıp sıp tıp sıp tıp sıp tıp.
Burada şeyi anlatayım size. Ee, Avrupa'da gezerken bir şey olur. Ee, Old Town diyorlar. İşte eski şey. Bizde nasıl işte Sultanahmet'e oraya gidiyorsun, Ayasofya'sı bilmem nesi, yürüyerek hepsini yakın yakın görebiliyorsun ya. Bu Avrupa'da daha da şey, hani böyle Londra'da indin mesela, merkezdesin. Her yere yürüyebiliyorsun. Çok yürürsün ama yürürsün böyle hani hepsine. Aşağı yukarı ve birçok şeyi gezerek görüyorsun. Roma'da öyle. Her şeye yürüyerek ulaşabiliyorsun böyle hani. Çok yürüyorsun ama böyle şehrin içinde kaybolduğun zaman bir şeyler görüyorsun. Amerika'da böyle değil. Çünkü burası eski bir ülke değil. Bunlara yüz yıllık, iki yüz yıllık bir şey gösterdiğinde vay çok eskiymiş falan yapıyorlar. Çünkü öyle yani, yeni bir ülke burası. Ki New Orleans en eski şehirlerinden biri. Burayı Napolyon'dan satın almışlar zamanında. Öyle bir yer burası. En eski şehirlerinden biri bu. Burada çok fazla L G B T bayrağı görürsünüz. Burada hiç bayağı sıkıntı, sıkıntısız kaynatabiliyorlar. Teşekkür ederim. Çok publar, barlar var o şekilde. <clears throat> Neyse onu anlatıyordum. Şimdi bir yere gidiyorsun, bir yerde bir park var. Önemli o, gezilmesi gereken yer. O parka gidiyorsun, o parktan öbürüne gitmen kırk mil. kırk mil oraya gidiyorsun. Oradan oraya gidiyorsun. Her şey böyle birbirinden uzak. İşte anca buralar işte eski böyle New Orleans evleri falan var. Tesadüfen denk geldik. Güzel demişlerdi buraya zaten. O yüzden böyle ben bir şehrin içinde kaybolayım da vay efendim gezeyim. Pek olmadı bu sefer. Şimdi New York'a gideceğim. New York'ta olur bak, orada böyle geziniriz falan. New Orleans'ta da bakınıyorum böyle etrafa. Eski evler. Eski New Orleans evleri falan filan. New Orleans'ın özelliği işte Napolyon'dan satın almışlar dedim ya. Bir Fransız yerleşkesi aslında. Buraya Fransızların dik geldiği yerlerden biri bura Amerika. Şimdi biliyorsunuzdur siz çok iyi de ben yine anlatayım size. Amerika <clears throat> sadece İngilizler tarafından değil, Fransızlar, Almanlar, İspanyollar, İrlandalılar vesaire vesaire hepsi bir akın yapıyor buraya doğru. Bu akının sonucunda bu ülke kuruluyor. Yani İngilizlerden evet özgürlüklerini alıyorlar, bağımsızlıklarını ilan ediyorlar ama burada yani Amerikan ırkı diye bir şey yok. Ya ırk olay zaten çok şey artık yani. <laughs> Böyle hani bunu anlattığım bir video vardı. Irk işinin ama hani mesela biz Türk, Kürt, Laz, işte Alman falan ya, Amerika'nın öyle bir şey yok. Amerika, İngiliz, Fransız, İspanyol, Zarsur buradan gelen insanlarla oluşturulmuş bir ülke. O yüzden milliyetçilik kavramları da ona göre. Ben Amerikan milliyetçiliğinde buraya geldiğimde saygı duymaya başladım. Çünkü çok mantıklı. Herkes şey yani. Ee, Çin asıllı Amerikalıyım. Adam ülke seviyor yani, anladın mı? Önemli olan o. Sorry.
Sorry.
Adam ülke seviyor. Yani nereye neye ait olduğu değil. Buradan ekmek yiyorum kardeşim ben diyor. Ben buralıyım, burayı seviyorum diyor. Ben diyor Japon asıllı Amerikalıyım. A- A- Afro Amerikalıyım ama Amerikalıyım işte. Amerikalıyım. Adamın derdi bu. Şeylerine, askerlerine, gazilerine inanılmaz saygıları var. Her yerde yüzde yirmi indirimleri var. Sadece görev yapmış olması yeterli. Ve bu görev yapan askerlerin sen ırkı, sen Çinlisin. Yok yani Amerikalı adam. Öyle bir oturtmuşlar. Seviyorlar. Bağlılar bir şekilde. Değişikler yani o konuda. Güzel bir sistemleri var diye düşünüyorum. Çünkü bu sisteme bunu yapman lazım. Neyse ben yürümeye devam ediyorum etrafta. Umarım derdimi anlatabilmişimdir yani. Bir şeyler oluyor burada. Bourbon Street'e geldim lan. Buraya gece gezeceğiz. Gündüzden yavaş yavaş insanlar etraftaki publarda takılmaya başlamışlar. Böyle şey yapıyorlar. Dayı var burada, bir şeyler satıyor, bir şeyler yapıyor. Öyle gidiyoruz. Bugün geceye kadar buralardayız. Bakacağız ne var ne yok. Şimdi Saint Louis Katedrali'ne gidiyorum. At arabaları var. Bisikletli araba var. Sokakta, köşede adamlar bayağı gruplar keyifli çalıyorlar. Bakalım ne çalacaklar. Ben ne tarafa yürüyordum ya? Karşıya gideyim de bakayım. Devam. Güzel yapı. Seviyorum güzel yapıları biliyorsunuz. Çeşitli falcılar var. Baktırırız belki. Ondan sonra fal, fal bakıyorlar falan. Burada voodoo muhabbeti çok fazla var. Ondan sonra Saint Louis Katedrali'ne geldik galiba. Şu an şurası galiba. Fal bakıyorlar. Ne yapıyor? Bir fal baktıracağım. Ben seviyorum fal. Fala inanma, falsız kalma hocam. Önemli. Voodoo bebekleri falan var. Bir şeyler var.
Şimdi bu arkamda gördüğünüz yer Saint Louis Katedrali. Burası bin yedi yüz yirmi yılında yapımı tamamlanmış bir katedral. Tabii içine giremedim. İçine giremediğim için ekstra bilgi alamadım. Ee, kapalı. Kilise de kapalıymış. on ikide açılıyormuş, sonra kapalıymış. Kilise dediğin açık olur. Girersin içine bakarsın. Ama Saint Louis Katedrali Fransız kuartırındaki Saint Louis Katedrali böyle, böyle bir katedral. Daha ilerini ben gördüm Avrupa'da. O yüzden pek etkilenmedim yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi Mississippi Nehri'nin kenarına doğru yürüyorum. Mississippi Nehri. Mississippi Nehri neden bizim için önemli onu bilmiyorum. Yani izlediğimiz Amerikan filmlerinden mi? Cowboy filmlerinden mi? Artık nedense bir Mississippi Nehri var. İşte Mississippi Nehri'nin Tom amca var Mississippi Nehri'nin oralarda takılıyor falan. Kitaplarda bir Mississippi Nehri çok önemliymiş gibi geliyor bana. Neyse bu Mississippi Nehri. Bu da bir generalmiş. O heykelini koymuşlar. O Mississippi mesela espri yaparsın Amerika ile ilgili Mississippi Nehri'nin kenarında. Mesela suçludur, Mississippi Nehri'nde kürek çeker falan. Böyle bir aklımda Mississippi Nehri çok önemliymiş gibi kalmış benim. O yüzden de bu benim için bu kadar önemli olan Mississippi Nehri'nin <laughs> yanına gidip anlaklayacağım, bakacağım, diyeceğim ki Mississippi Nehri, Mississippi Nehri. <laughs> Böyle bir şey benim için. Mississippi Nehri. Başka bir şey değil yani. Şimdi bu arkamda gördüğünüz yer Saint Louis Katedrali. Burası bin yedi yüz yirmi yılında yapımı tamamlanmış bir katedral. Tabii içine giremedim. İçine giremediğim için ekstra bilgi alamadım. Ee, kapalı. Kilise de kapalıymış. on ikide açılıyormuş, sonra kapalıymış. Kilise dediğin açık olur. Girersin içine bakarsın. Ama Saint Louis Katedrali Fransız kuartırındaki Saint Louis Katedrali böyle, böyle bir katedral. Daha ilerini ben gördüm Avrupa'da. O yüzden pek etkilenmedim yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi Mississippi Nehri'nin kenarına doğru yürüyorum. Mississippi Nehri. Mississippi Nehri neden bizim için önemli onu bilmiyorum. Yani izlediğimiz Amerikan filmlerinden mi? Cowboy filmlerinden mi? Artık nedense bir Mississippi Nehri var. İşte Mississippi Nehri'nin Tom amca var Mississippi Nehri'nin oralarda takılıyor falan. Kitaplarda bir Mississippi Nehri çok önemliymiş gibi geliyor bana. Neyse bu Mississippi Nehri. Bu da bir generalmiş. O heykelini koymuşlar. O Mississippi mesela espri yaparsın Amerika ile ilgili Mississippi Nehri'nin kenarında. Mesela suçludur, Mississippi Nehri'nde kürek çeker falan. Böyle bir aklımda Mississippi Nehri çok önemliymiş gibi kalmış benim. O yüzden de bu benim için bu kadar önemli olan Mississippi Nehri'nin <laughs> yanına gidip Anlatmayacağım, bakacağım, diyeceğim ki Mississippi Nehri, Mississippi Nehri. <laughs> Böyle bir şey benim için. Mississippi Nehri. Başka bir şey değil yani. Washington Artillery Park'mış. Burası Amerikalılar için önemli bir top olsa gerek. Mississippi Nehri böyle köprü falan var. Onun üstünden geçtik herhalde biz, tam emin değilim. Ee, bizim genel bir manzara gördüğümüz zaman, nehir gördüğümüz zaman bir sigara tellendiriyoruz. Ama sağlığa zararlı. Siz içmeyin, ben de bırakacağım sonra. Mississippi Nehri. <laughs> Bilmiyorum neden yani. Mississippi Nehri abi. Seviyorum Mississippi Nehri'ni. <laughs> Yani yürüyor millet işte Mississippi. Tepesinden bir şeyle çalıyor. İşte bu o Mississippi Nehri'ni geçerken filmlerde bununla geçiyorlar ya Mississippi Nehri'ni. Bu o gemi hocam. Onu buldum. Benim için Mississippi Nehri'nin önemi yavaş yavaş aydınlığa kavuşuyor. Bu gemiden kaynaklı. Birkaç filmde izledim ben bu gemiyi. Başına hep bir şey geliyor, batıyor batıyor falan. Abla buharla çalıyor bak oradan. Elleri olmayan adam, elleri olmayan adamın e, şehrin tanrısı olan aşkını bilmem ne bir şey yapıyormuş da bir şeymiş falan. Öyle bir ya heykel. İlgilenenlere adını söyleyeyim mi? Merak edersiniz siz şimdi kesin. Heykelin adını. Old Man River. Old Man River'mış heykelin adı. Ben gidiyorum. İstersen parayı verip bu buharlı bu arada veya o, o zaman dokuz tane varmış bunlardan. Onlardan biri buharlı gemi karşıya git, git gel ticareti e, falan sağlamak amacıyla çok yararlıymış zamanında. Sonradan bu turist bir tane kalmış. O gemilerden biri. Yani nereden baksan bin sekiz yüz küsürlerden kalma bir gemi. Restore etmişler. Şimdi parayı veriyorsun istersen şey yapıyorsun. Geziyorsun. Ben gezmeyeceğim. Yorulmuş sokak müzisyeni de çektim size. Benim bir şey yemem lazım. Acıktım. Acıktığım için ilgim kayboldu etrafa. Hemen bir karnımı doyurayım, devam.
To me. And gravity, it wants to bring me down.
Oh, I'll never know.
Abi çalıyor. O sokak müziği yoğun. New Orleans zaten yani. <laughs> Hep geldiğimiz. Etrafta, sokakta, sağda solda yapacak aktivite sayısı çok fazla. Burada anlatıyor bak rehber. Sağda solda New Orleans'ın etrafında yapacak şey. Amerika'da yapacak şey çok. Yani öyle çok vakit lazım. Çok çok uğraşmak lazım. Her şeyi yapmak için. Ben sizin için sokaklarda yürüyorum. En iyi ben yürürüm ama onu söyleyeyim. Bak, bak hadi, hadi kızlar. Oo, oo, oo. Bağırıyorlar, gidelim diyorlar. Şimdi burada <clears throat> gece saatlerine doğru alkol oranı arttıkça çılgın eğlenceler ortaya çıkacak. Umarım yakalarız. Dükkanın sahibi Suriyeliymiş, kola ısmarla geldi. Kora'ya para vermedim. Kola, Kora. Söyleyemiyorum ki kolaya para vermedim. Ismar oldu. İyi oldu. Mahallenin delileri yavaş yavaş dışarı çıkmaya başlamış. Gidelim onları biraz çekelim. Oturdum on dolara falıma baktıracağım, bakalım ne diyecek. Kendine dikkat et diyor. Her şey çok iyi olur diyor. Sen diyor yaparsın, çözersin bu işi diyor. Dedi. İki pohpohladı, on dolarımı aldı gönderdi. Olsun, çok iyi diyor. Her şey diyor güzel olur diyor. Şansın diyor yaver gider diyor. Sen ne diyor mangal gibi yürek var diyor. Vallahi öyle dedi. Hop kızlar. Yavaş yavaş canlanıyoruz burada. Burada başka gidecek ne var ama acaba bilmiyorum.
Just sound?
Sorry?
Just sound? Oh, he's got a little thing on there, yeah.
Yeah, it's for the sound. Yeah, and this camera is for the sound. Yeah.
Man, how small can they make those things?
Burada böyle bir el bombası var. Dayı ne yapıyorsa işte. Kocaman bir el bombası. Patlar matlar maazallah. Ondan sonra üstsüz ablalar geziyor. Üst giyinik sayılırlar yani. Pa- para yok. Hemen böyle kamerayı görünce ellerindeki şeyi açıyorlar. Fotoğraf için diyor bana para verin diyor. O önemli. Hemen açtı. Tip diyor. Fotoğraf istiyorsan iste, tipimi verirsen açarım, tipimi vermezsen kaparım diyor. Tip şey demek, bahşiş demek.
I need to go home.
Okay. Uh, good luck to you, man.
My mom died.
Have a good one.
Ben de komik bir şeyler anlatacaklar zannettim. Adamın anası ölmüş. Hurricane'de öyle diyor. Yani ne kadar inanırsam. Burada da çünkü kolpa da yapıyorlar. Ölmemiş de olabilir tabii. Eve geri dönmem lazım diye para topluyor da. Bile, bilemedim yani şimdi. Baktım böyle acılı acılı bir şeyler anlatıyor. Tamam dedim ya yeter. Ha. Bizi mi uğraşacağız? Eğlenmeye geldik buraya şimdi. Anan öldü, baban bilmem ne oldu. Ona mı uğraşayım? <laughs> Yani Allah rahmet eylesin ne diyeyim abi. Ne yapacağım şimdi? Acı, dert dinleyesim yok yani bugün. El bombası. İçsem mi bir hand grenade neymiş bakalım ha? Girelim mi? Bir girelim bakalım hand grenade. Hi. Cool. I, I will drink one. İçeride de kafa böyle. Hand grenade içeyim bakayım neymiş. Nasıl bir şey? Böyle. Grup çalıyor orada. Bam bam bam. Devam. Ananaslı mananaslı bir şey ya. Çok bir şey yok yani. Burada böyle bir yerdi işte ama bir süre sonra içeride bir bok kokmaya başladı. O yüzden çıktım. Yürüyelim bakalım. Sorry? No, I'm, I'm just get used to holding things, you know. I'm okay with it, thank you. Have a good one. Senin için tutayım mı dedi de ben de öyle bir cevap verdim ki böyle şeyler tutmaya alışayım gibi bir şey dedim. Hoş olmadı. Mekanın yanında. <laughs> Alışıyorum ben tutmaya dedim. Yanlış oldu işte. İngilizceyi tam öğrenmek lazım hocam. Yamuk yumuk konuşunca olmuyor. <laughs> Ay işi çözmüş. Bundan ben de istiyorum. Cool man. Millet içiyor işte, kafasına göre takılıyor. Gece de kalacağız buralarda. Bakalım ne kadar çılgın eğleniyorlar, neler oluyor. Ko- kova çalan çocuk var. İyi. Güzel. Yine fotoğrafçı ablalar geliyor. Diyor ki fotoğraf çektirmek istiyorsan diyor bana tip ver diyor. Bana takılıyor böyle. Polis arkada takılıyor. Öyle bir yer yani. Bir şey söyleyeceğim. Dayının yaptığı iş hiç kolay değil ha. Zor iş yapıyor, helal olsun. Öyle durmak her baba yiğidin harcı değil. Zor. Touchdown deyip herifin üstüne atlamak var tabii de. Ben o, o da ben değilim. Yılanlı arkadaşlar var.
Hani yılan yani. Ne yapıyorsunuz? Yılan gezdiriyoruz abi. Ortamda. Öyle takılıyoruz falan. Herkes biraz kafasına göre.
All right, y'all, first up is CeeLo. He's gonna show y'all an incredible move called the windmill. Y'all check CeeLo. Come on, come on. Make some noise. Make some noise for the wild style. Oh, yeah.
Adam kafasının üstünde süründü ya la. <laughs>
Huh? I work hard for this bando, nigga, this is my trap house. Big gun like I'm Rambo. Keep on talking, I'ma back out. Look who got the last laugh now. Nigga, this is my trap house.